Ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Resulullah çile çekti, küffar önünde diz çöktü. Ebu Cehil gibi yoktu ölmesine Muhammed'in. Ebu Cehil gibi yoktu ölmesine Muhammed'in. Darun Nedve'ye geldiler, hep fikirlerindediler. Orada karara vardılar ölmesine Muhammed'in. Orada karara vardılar ölmesine Muhammed'in. Şeytan hileyle geldi, şeytan hileyle geldi, nedir derdiniz dedi. Muhammedse sorununuz öldürmeniz gerek dedi. Biz bu işi nasıl çözelim, Haşimilere ne diyelim? Sürgüne mi gönderelim gitmesine Muhammed'in? Hak Cebrail'i gönderdi, Muhammed'e haber verdi. Bu gece gidiniz dedi hicretine Muhammed'in. Ebu Bekir'e haber verdi, hicret bize emrolundu. Ali yatağına koydu yatmasına Muhammed'in. Her tarafı çevirdiler, evin ablukaya aldılar. Aman uyumayın dediler, kaçmasına Muhammed'in. Yasin-i Şerif'i okudular, bir avuç toprak attılar. Hemen uykuya daldılar, hicretine Muhammed'in. Hemen uykuya daldılar, kaçmasına Muhammed'in.
Sevir mağarasına vardı, güvercin yuvasın yaptı. Örümcek ağını ördü, hürmetine Muhammed'in. Örümcek ağını ördü, hürmetine Muhammed'in. İzciler mağaraya geldi, Ebu Bekir mahzun oldu. Yılan ayağını soktu, hasretine Muhammed'in. Biri hürmetine, biri hasretine bak, anlıyor.
Ha, elhamdülillah.
Sevir mağara ey kardeşim Ebu Bekir, Allah bize oldu vekil. Bak işte geliyor gemi, binmesine Muhammed'in. Bak işte geliyor gemi, binmesine Muhammed'in. Sevir mağarasından çıktı, Süraka ardından geldi. Dur ya Muhammed dedi, dönmesine Muhammed'in. Süraka iyice yaklaştı, atının dizleri battı. Kurtar ya Muhammed dedi, hürmetine Muhammed'in. Kurtar ya Muhammed dedi, hürmetine Muhammed'in. Süraka geriye döndü, iman müjdesini aldı. Gizli sırlar ayan oldu, hürmetine Muhammed'in. Kuba köyüne geldiler, cuma namazın kıldılar. Melekler saf saf indiler, cemaatine Muhammed'in. Medine'ye yakın oldu, Ebu Bekir huzur buldu. Hasta koyun sütün verdi, hürmetine Muhammed'in. Medine'ye ayağın bastı, Kur'an ayet ayet indi. Medine Müslüman oldu, hicretiyle Muhammed'in. Yeter aşık Sami yeter, çile çeke çeke biter. Müslümanlar bir olsunlar, hürmetine Muhammed'in. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.